Şimdi size oldukça ilginç bir komplo teorisinden bahsedeceğim. Hazır mısınız? Düz dünya teorisine inananların sayısı düşündüğünüzden çok daha fazla ve bu teoriye göre dünyanın haritasında dikkat çeken bir detay var. Yecüc ve Mecüc adası mı? Peki bu teoriye göre Yecüc ve Mecüc'ün aşmaya çalıştığı set aslında kutuplardaki devasa buzullar olabilir mi? Sizce bu iddialar gerçeklik payı taşıyor mu, yoksa sadece hayal gücünün bir ürünü mü? Fikirlerinizi ve bu ilginç teoriye dair düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Giriş, kıyametin habercileri Yecüc ve Mecüc. Onlar, kıyamete az bir süre kala yeryüzüne çıkacaklar. İnsanlık tarihinin en karanlık günlerini başlatacaklar. Setlerinin yıkılmasıyla dünya, tarihin gördüğü en büyük kaosa sahne olacak. Kimdir bu Yecüc ve Mecüc? Nereden geldiler ve insanlığı ne bekliyor? Bugün sizlerle insanlık tarihinin en gizemli, en korkutucu hikayelerinden birine yolculuk yapacağız. Bu hikaye, yalnızca bir inanç veya mit değil, Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde geçen kıyametin büyük alametlerinden biri. Yecüc ve Mecüc, insanlık için neyi temsil ediyor? Bu devasa topluluklar gerçekten kim? Onların ortaya çıkışı dünya düzenini nasıl alt üst edecek? İşte tüm bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Yecüc ve Mecüc Kur'an'daki bahis. Yecüc ve Mecüc'ün hikayesi Kur'an-ı Kerim'in Kehf ve Enbiya surelerinde karşımıza çıkar. Kehf suresinde Zülkarneyn kıssası anlatılır. Zülkarneyn, güçlü ve adaletli bir hükümdar olarak tanımlanır. Batıya, doğuya ve sonunda iki dağ arasına yaptığı seferlerle bilinir. Burada yaşayan bir halk, Yecüc ve Mecüc'ün saldırılarından o kadar korkmaktadır ki Zülkarneyn'e başvururlar. Dediler ki, ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu yerde bozgunculuk yapıyorlar. Bizimle onlar arasında bir sed yapman için sana bir vergi verelim mi? Kehf, Zülkarneyn bu talebi kabul eder ve iki dağın arasına demir ve bakırdan devasa bir set inşa eder. Bu set, Yecüc ve Mecüc'ün insanlara ulaşmasını engeller. Ancak Kur'an'da onların tamamen yok edildiğinden değil, sadece hapsedildiğinden bahsedilir. Onlar bu seddi delip çıkmaya muktedir olamazlar. Fakat kıyamet yaklaştığında bu set yıkılacak, Yecüc ve Mecüc tekrar serbest kalacaktır. Enbiya suresinde şöyle buyrulur. Yecüc ve Mecüc'ün önü açıldığı zaman onlar her tepeden saldırırlar. Hadislerde Yecüc ve Mecüc. Yecüc ve Mecüc'ün kıyametle ilişkisi hadislerde daha ayrıntılı bir şekilde ele alınmıştır. Sahih-i Müslim ve Buhari gibi kaynaklarda Peygamber Efendimiz Sav onların kıyametin büyük alametlerinden biri olduğunu bildirir. Bir hadiste şöyle buyrulur.
Allah, Yecüc ve Mecüc'ü serbest bırakır ve onlar tepelerden akın ederler. İlk dalga Taberiye Gölü'nü içer ve kurutur. Sonra diğer dalgalar gelir. Onlar yeryüzünde karşılarına çıkan her şeyi mahvederler. Bir diğer hadiste ise onların sayısının inanılmaz derecede fazla olduğundan bahsedilir. Peygamber Efendimiz Sav şöyle buyurur. Kıyamet günü Yecüc ve Mecüc'ün dokuz yüz doksan dokuz kişisi cehenneme, bir kişisi cennete gider. Bu, onların insanlığın çoğunluğunu temsil ettiği fikrini de beraberinde getirir. Yecüc ve Mecüc'ün fiziksel ve ruhsal özellikleri. Hadislerde Yecüc ve Mecüc'ün fiziksel özelliklerinden de bahsedilir. Onların kısa boylu, geniş yüzlü, küçük gözlü ve yassı burunlu oldukları rivayet edilmiştir. Ancak bu tasvirler tarih boyunca çeşitli topluluklara da yakıştırılmıştır. Bunun yanı sıra onların yıkıcı ve bozguncu bir doğaya sahip oldukları vurgulanır. İnsanları öldürmek, kaynakları tüketmek ve doğayı mahvetmek onların karakteristik özellikleridir. Tarihi ve modern yorumlar. Yecüc ve Mecüc'ün kim olduğu hakkında tarih boyunca birçok teori ortaya atılmıştır. Bazı tarihçiler onları tarihi barbar kavimlerle ilişkilendirmiştir. Örneğin bir. Moğollar ve Hunlar. Yıkıcı seferleri ve geniş ordularıyla tarih boyunca dehşet saçan bu topluluklar Yecüc ve Mecüc'e benzetilmiştir. iki. Sembolik anlam. Bazı alimler ise Yecüc ve Mecüc'ü sadece fiziksel topluluklar olarak değil, kaos, anarşi ve ahlaki çöküşü temsil eden semboller olarak görmüşlerdir. Modern dönemde Yecüc ve Mecüc'ün insanlığın kendi eliyle oluşturduğu yıkıcı teknolojiler, nükleer savaşlar veya ekolojik krizler olduğu yönünde yorumlar da yapılmıştır. Yecüc ve Mecüc'ün kıyametle bağlantısı. Kıyamet yaklaştığında Yecüc ve Mecüc'ün serbest kalacağı ve tüm insanlığı tehdit edeceği belirtilmiştir. Onların ortaya çıkışı, Deccal'in fitnesi, Dabbetül Arz ve güneşin batıdan doğması gibi kıyamet alametleriyle eş zamanlı olarak gerçekleşir. Yecüc ve Mecüc, setlerinden kurtulduktan sonra yeryüzünde öylesine bir yıkım yapacak ki hiçbir güç onları durduramayacak. İnsanlar bu kaostan Allah'a sığınarak kurtulmaya çalışacaktır. Hadislerde onların sonunun Allah tarafından bir azapla geleceği belirtilmiştir. Allah, Yecüc ve Mecüc'e karşı bir tür hastalık veya doğal afet göndererek onları yok edecektir. Sonuç, insanlık için bir uyarı. Yecüc ve Mecüc'ün hikayesi sadece bir korku hikayesi değil, aynı zamanda insanlığa bir uyarıdır. Onların ortaya çıkışı, ahlaki ve manevi çöküşün, kaosun ve yıkımın bir sembolüdür. Bu nedenle bu olayların sadece fiziksel değil, manevi boyutunu da anlamak gerekir. Kıyamet yaklaştı ve Yecüc ile Mecüc'ün çıkışı bir gerçektir. İnsanlık o gün için hazır mı?
Eğer bu anlatım hoşunuza gittiyse, bu konunun derinliklerine inerek daha fazla detayı ele alabiliriz. Unutmayın, Yecüc ve Mecüc yalnızca kıyametin değil, insanlık tarihindeki en büyük sınavlardan birinin habercisidir. Yecüc ve Mecüc'ün saklı kaldıkları yer. Setin arkasındaki gizem Kehf suresinde Zülkarneyn'in iki dağ arasına demir ve bakırdan bir set inşa ettiği anlatılır. Ancak Kur'an setin kesin olarak nerede olduğunu belirtmez. Bu tarih boyunca birçok spekülasyonun ortaya çıkmasına neden olmuştur. Peki bu set nerede olabilir? Tarihi ve coğrafi yorumlar. bir. Kafkaslar. Bazı yorumcular, Zülkarneyn'in inşa ettiği setin Kafkas Dağları bölgesinde, Daryal Geçidi yakınlarında olduğunu düşünür. Bu bölge doğal olarak iki dağ arasındaki dar bir geçit olması nedeniyle uygun bir yer gibi görünür. iki. Orta Asya. Başka bir görüş, setin Orta Asya'da olduğunu ve Yecüc ile Mecüc'ün Türk-Moğol bozkırlarının ötesinde yaşadığını öne sürer. Büyük Çin Seddi'nin bu hikayeye ilham verdiğini düşünenler de vardır. üç. Yeraltı Dünyası Teorisi. Daha mistik bir yaklaşım, Yecüc ve Mecüc'ün fiziksel bir yerden ziyade yer altında hapsedildiğini iddia eder. Bazı rivayetlere göre Zülkarneyn'in inşa ettiği set sadece fiziksel değil, manevi bir bariyerdir. Setin yapısı ve maneviyata bağlantısı. Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn'in seti yaparken halktan hiçbir yardım kabul etmediği belirtilir. Bunun yerine kendisi Allah'a dayanarak bu devasa projeyi tamamlar. Onlar bu seddi delip çıkmaya muktedir olamazlar. Dedi ki, bu Rabbimin rahmetindendir. Rabbimin vaadi geldiği zaman onu yerle bir edecektir. Bu ayet setin insan yapımı bir engelden ziyade Allah'ın koruması altında olan manevi bir bariyer olduğunu düşündürmektedir. Bu da onların serbest kalmasının yalnızca Allah'ın izniyle gerçekleşeceğini gösterir. Yecüc ve Mecüc'ün doğası, insan mı, başka bir şey mi? Yecüc ve Mecüc'ün insan mı yoksa farklı bir varlık mı olduğu, tarih boyunca tartışılan bir konu olmuştur. Kur'an ve hadislerde onların insan toplulukları olduğu belirtilse de bazı rivayetler ve yorumlar onların doğasına dair farklı teoriler ortaya koyar. İnsanlık ve ahlaki çöküşün temsili. Bazı İslam alimleri Yecüc ve Mecüc'ün sadece fiziksel bir topluluk değil, ahlaki çöküş ve anarşiyi temsil ettiğini savunur. Buna göre Yecüc ve Mecüc, insanlığın kontrolsüz hırsını ve kaos yaratma potansiyelini temsil eder. Onların yıkımı, modern dünyadaki savaşlar, ekolojik felaketler ve teknolojinin yanlış kullanımıyla ilişkilendirilebilir. Başka bir tür olarak Yecüc ve Mecüc. Bazı rivayetlerde, Yecüc ve Mecüc'ün insanlardan çok farklı olduğu belirtilir. Bu tür yorumlar, onların insanlık dışı bir güç, hatta metafizik bir tehdit olduğunu öne sürer.
Bir rivayette onların gece gündüz seti delmeye çalıştıkları ancak her seferinde sabaha kadar delikleri kapandığı anlatılır. Onların yıkıcı gücü yalnızca fiziksel değil, manevi bir bozulmayı da beraberinde getirir. Onların ortaya çıkışı, kıyametle ilgili detaylar. Yecüc ve Mecüc'ün serbest kalması, kıyamet alametleri arasında yer alır. Ancak bu alametin detayları ve gerçekleşme şekli oldukça gizemlidir. Hadislerde, setin yıkılmasının Allah'ın izniyle gerçekleşeceği belirtilir. Bu, insanlığın artık manevi ve ahlaki olarak bir koruma altında olmayacağı, Allah'ın insanları büyük bir sınava tabi tutacağı anlamına gelir. Taberiye Gölü ve felaketin başlangıcı. Rivayetlere göre Yecüc ve Mecüc serbest kaldıklarında büyük bir hızla yeryüzüne yayılacaklar. Taberiye Gölü'nü tamamen kurutarak ilerleyecekler. Onlar ilk olarak Taberiye Gölü'ne gelirler ve onu tamamen kuruturlar. Taberiye Gölü'nün bu hikayede özel bir yeri vardır. Bu doğal kaynakların tükenişine ve insanlık için kaçınılmaz bir çevresel krize de işaret edebilir. Zulüm ve kaosun hüküm sürdüğü dönem, Yecüc ve Mecüc, yeryüzünde önlerine çıkan her şeyi yok edecek ve insanların kaçacak hiçbir yer bulamayacağı bir kaos ortamı yaratacaktır. İnsanlık, onların yıkımından kurtulmak için dua etmeye başlayacak. Allah'ın azabıyla yok oluş. Sonunda Allah, onların üzerine bir tür hastalık veya felaket göndererek Yecüc ve Mecüc'ü yok edecektir. Bu olay, Allah'ın mutlak kudretini ve insanlığın kendi başına hiçbir şeye muktedir olamayacağını bir kez daha gösterecektir. Yecüc ve Mecüc'ün manevi ve evrensel mesajı. Bu hikaye sadece bir korku hikayesi veya mitolojik bir anlatı değildir. Aynı zamanda insanlık için derin bir uyarıdır. Ahlaki çöküşün sonuçları. Yecüc ve Mecüc, insanlığın kontrolsüz hırsı, ahlaki yozlaşması ve çevresel tahribatının bir sembolü olabilir. Allah'a güven. Onların ortaya çıkışı, Allah'ın korumasına olan ihtiyacımızı ve yalnızca Allah'ın kudretiyle kurtuluşun mümkün olduğunu hatırlatır. İnsanlık için büyük bir sınav. Yecüc ve Mecüc, insanlık için sadece fiziksel bir tehdit değil, aynı zamanda ahlaki ve manevi bir sınavdır. Onların serbest kalması, dünyada kaosun en yüksek noktaya ulaşacağını gösterir. Ancak bu, aynı zamanda Allah'ın adaletinin tecelli edeceği ve insanlığın yeniden uyanış yaşayacağı bir dönem olacaktır.